Kayıtta mı?
Evet, kayıtta. Evet sevgili dostlar. Tekrardan Fiat Egea Urban Plus ve yine yağ yakmasıyla alakalı bir video çekeceğiz. Bakalım, arabamız yaklaşık bir haftadır yatıyor. Yağ yakma ile ilgili bir problem şu anda gözükmüyor. Yağ yakma olayını çözmüş bulunmaktayız. Evet, herhangi bir sorun şu anda gözükmüyor. Yağ olması gerektiği gibi. Bu arada arabamıza küçük değişiklikler küçük değişiklikler yaptım. Ee, gördüğünüz gibi bu herkesin yapmış olduğu e, tampon üst çerçevesini ekledik ve kaput altımıza fitil uygulaması yapacağım. Şimdi yağın suyunu bir daha kontrol edelim. Suyun eksilme yok. Zaten kapalı sistem olduğu için herhangi bir şey eksiltme problemi vuku bulmuyor. Bu arabada araba on dört bin dokuz yüz kilometrede, on dört bin dokuz yüz kilometrede, on bir bin beş yüz kilometrede bakımını yaptırdım. on bir bin beş yüz kilometrede serviste yapıldı bakımı. E, serviste içerisine Opet'in e, L P G'li ve benzinli arabalar için üretmiş olduğu yüksek ısıya dayanıklı yağ konuldu. Şimdi onu da denemiş oluyorum. E, şu anda yağ koyduğu seviyede ama e, çok da kilometre yapmadım. Yani üç bin kilometre yakın bir yol yaptım. üç bin kilometrenin üzerine çıktığımızda yine tekrardan e, yağ yakıp yakmadığını e, beraber kontrol edeceğiz. Dediğim gibi ufak değişiklikler yapıyorum. İşte ufak eklemeler yapıyorum. E, şu e, tampon üst e, bakalitini aldım. Kendim taktım bunu da. Bununla ilgili de bir video var. Onu da paylaşacağım. Bu videonun içinde onu da koyacağım nasıl yaptığımızı. E, ama şey de istiyor. Bununla beraber e, kaput üst, yani şu fitilde şuraya denk gelen fitil de istiyor. Tam şuraya gelen. Bu fitilden de gerekmekte. Onu da eklediğimiz zaman e, etiket siparişi verdim. Orijinal etiketlerini, fan ve e, yağ etiketi, yani şurada olması gereken yerde aynısını buraya da yapıştıracağız. Bu olmadığı için iki bin on beş iki bin on yedi bandında bu var. Orijinal. iki bin on yediden sonra e, bunu söktü Fiat, bunu çıkardı. E, bunu çıkarmasının sebeplerinden bir tanesi de maliyeti tabii ki. E, yine fiyattan e, şeyden kıstı. Ekstra bir e, maliyetten kısarak bunu da üzerinden çıkardı. Harici olarak satılıyor. Yaklaşık fiyatı yüz otuz beş T L. Tabii e, ben bunu internetten aldım. yüz otuz üç liraya. Klipslerini de gönderdi satıcı. Normalde klipslerini göndermiyorlar. Klipsleriyle beraber yüz otuz üç T L'ye mal oldu bana. Montajını da kendim yaptım. Montaj yapılabilir. Tabii bu arada motor kirli. Motorun kirli olmasının sebebi dediğim gibi kaput altı fitilin olması, olmaması. Bu fitil orijinalinde e, yok. Sadece bir altı multijetlerde var. Şu fitil e, bir üç, bir dört ve şeylerde, benzinlerde yok. Ama gördüğünüz gibi motor çok kirleniyor. Buraya mutlaka fitilin alınması gerekmekte. Videoyu durduruyorum şimdi. Sonra yine devam edeceğiz. Ee, yine L P G ile alakalı ve diğer aparatlarla alakalı birkaç sohbet daha yapacağız.